Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen kırık mealimize bakalım. Ve darabe lena meselen. Darbe mesel olarak bizler de Türkçe'de kullanıyoruz. Ve darabe getirir o kafir, lena bize meselen bir misal getirir. Evet, ve nesiye ve unutur. Halgahı, o yaratılışını unutur. Evet, kendi yaratılışını unutup bize örnek getirmeye kalkışıyor. Kendi yaratılışını unutup bize misal getiriyor. Gale diyor ki men yuhyi, kim diriltecek? El izame, kemikleri. Ve hiye halbuki o kemikler ramimün, çürümüştür. Evet, şu çürümüş kemiklere can verecek kimmiş diyor. Şu çürümüş kemikleri kim diriltecek diyor. Evet. Vav atıf, darabe lena meselen cümlesi matuf, hüve hasimin cümlesi matufun aleyhtir. Darabe fiil tahtında hüve fail, lena mef'ulün bih gayri sarihtir. Lam harfi cer, na mecruru, darabe müteallakıdır. Meselen mef'ulü bihtir. Vav atıf, nesiye matuf, nesiye cümlesi matuf, darabe cümlesi matufun aleyhtir. Nesiye fiil tahtında hüve fail, halgahü, halga mef'ulü bihtir. Halga muzaf, hü muzafün ileyhtir. Gale fiildir. Müstenife cümlesi, yeniden başlangıç cümlesi. Kim dedi? Men. O kişi ki, e, veya düzeltelim. Men nedir? Soru menidir burada. İsmi istifhamdır. E, ismi mevsul değildir. Men yuhyi, kim diriltecek şeklinde. Dolayısıyla men yuhyil izame nedir? Mekulu kavildir. Men müptedadır. Soru ismi nedir? Müptedadır. Yuhyi cümlesi haberdir. Evet, yuhyi fiil tahtında huve faildir. El izame mef'ulü bihtir. Vav vavu haliyedir. Hal vavıdır. Yani hiye ramimin cümlesi haldir. Hiye müpteda, ramimin haberdir. Evet, vav nedir? Fetha üzere mebnidir harf olduğu için. Darabe fiili mazidir. Fetha üzere mebnidir. Evet, tahtındaki huve faildir. E, lafzen fetha üzere mebni, mahallen fail olmakla merfudur. Lam harftir, fetha üzere mebnidir. Nun zamirdir. Evet, bize misal veriyor. Na e, mecrur, mecrur muttasıl zamirdir. E, nedir? E, sükun üzere mebnidir lafzen. Mahallen ise harf-i cerin ismi olmakla mecrurdur. E, şöyle diyebiliriz. Yakın mahallinde, yani mahalle garibinde e, harf-i cerin ismi olmakla mecrurdur. Mahalle baidinde de darabenin mef'ulü olmakla mensuptur. Uzak mahallinde de, uzak canipten, uzak taraftan da e, nedir? E, mef'ul bih olmakla mensuptur.
Mesela darabenin mef'ulü bihidir, mensuptur. Fetha ile mensup olmuştur. Müfret bir isim olduğu için. Vav atıf harfi harftir. Fetha üzere mebnidir. Nesiye fiili mazidir. Fetha üzere mebnidir. Tahtındaki hüve fail olmakla mahallen merfu, lafzen fetha üzere mebnidir. Haliga nesiyenin mef'ulü olmakla mensuptur. Fetha ile mensup olmuştur. Hü muzafün ileyhtir. Lafzen zam üzere mebni, mahallen muzafün ileyh olmakla mecrurdur. Gale fiili mazimiz fetha üzere mebnidir. Men müpteda olmakla mahallen merfudur. Lafzen sükun üzere mebnidir. Yuhyi cümlesi haber olmakla, cümlesiyle beraber, yani failiyle beraber haber olmakla, faili ve mef'ulüyle beraber haber olmakla e, bu cümle merfudur. Yuhyi fiil muzarimizi tek başına ele aldığımız, değerlendirdiğimiz zaman fiil muzaridir. Yuhyi başında nasb ya da cezmeden bir edat yoktur, merfudur. E, fakat nasıl merfu? Takdiren merfudur. Çünkü sonunda y vardır. Yani aslında yuhyi yü'dür. Fakat y üzerine ötüre ağır geldiği için ötüre atılmış ve e, y ne yapmış? Hali üzerine bırakılmış. Yuhyi şeklinde. Son y'yi ne yapmışız? Sadece met harfi olarak okumuşuz. Dolayısıyla irabını takdiren almıştır diyoruz. Yani orada o zammenin orada olduğunu varsayıyoruz e, olarak düşünebiliriz. Takdiren ne demek? E, var sayımsal olarak, yani e, merfudur şeklinde ifade ediyoruz. El-izame nedir? Azmun kelimesinin çoğulu, kemik anlamında çoğulu izamün, mef'ul olmakla mensup, feta ile mensup olmuş. Vav feta üzere mebni harftir, hal vavıdır. Hiye müptedadır, mahallen merfudur, lafzen feta üzere mebnidir, merfu munfasıl zamiridir. Ramimün, e, failün vezninde sıfatı müşebbehedir. Rammeden e, ramimün şeklinde gelmiş, haber olmakla merfu, feta ile merfu olmuştur. Ramim çürüyüp dağılmış anlamında. Evet. Kemik çürüdüğünde mesela rammel azmı denir. Evet. Dolayısıyla ramim nedir? Rammeden sıfatı müşebbehedir. Evet. Sarf yönünden baktığımız zaman darabe ikinci baptan fiili mazimiz. Darabe, yadribu, darben. Meselen, meseleden müfret isim, mastar. Halk yine halagadan mastar. Halaga, yahlugu, halgan. Gale birinci baptan fiili mazi. Yuhyi sülasisi hayye ifal babına geçmiş. Ahya, yuhyi şeklinde gelmiş. Lefifi makrun bir kelime. Evet. İzam ifade ettiğimiz gibi azmın kelimesinin çoğulu, ramim yine sıfatı müşebbehe olduğunu söyledik.
Evet. Devam edelim. Gul de ki yuhyiha, o kemikleri diriltecek. Kim diriltecek? Ellezi, o Allah ki enşe'e, o Allah e, yarattı. Ha o kemikleri, yani enşe'ha, Allah onu yarattı. Nerede? Evvele merratin, ilk defada. İlk defa. De ki onları ilk defa yaratmış olan diriltecek. Onları ilk defa yaratmış olan, inşa etmiş olan diriltecek. Evet. Ve ve o, evet, çünkü o Allah bikülli halgin, her türlü yaratmayı, her çeşit yaratmayı alimün, çok iyi bilendir. Evet, de ki onları ilk defa yaratmış olan diriltecek. Çünkü o her türlü yaratmayı gayet iyi bilir. Evet. Gul nedir? Emri hazırdır. Neyi söyle dedik? Yuhyiha cümlesi mekulü kavildir. Yani söylenen cümledir. Evet, yuhyi fiil, ha mef'ulü bih, ellezi faildir. Yani yuhyi fiil, ellezi fail, ha mef'ulü bihtir. Ellezi ismi mevsul, enşe cümlesi sılasıdır. Enşe fiil tahtında hüve fail, ha mef'ulün bihtir. Evvele merratin e, mef'ulü mutlak yerine geçmiş sıfattır. E, yani kuralımız neydi? Bazen mef'ulü mutlak hasfedilir, sıfatı onun yerine geçer. E, burada da bu şekilde olmuş. Yani mef'ulü mutlak nedir? Fiiliyle aynı kökten gelmesi gerekir. Burada evvel kelimesi enşe ile aynı kökten değil. Anlarız ki bir mef'ulü mutlak hasfedilmiş. Enşehe inşaen demektir burası. Evvele merratin o e, mahsuf inşaenin mef'ulü e, değil. Düzeltelim. Sıfatıdır. Yani inşaen inşa etmekle. Öyle inşa ki evvele merratin ilk defa. Yani ilk defa yaratan, inşa eden diriltecektir şeklinde e, evvele kelimesi mef'ulü mutlak olan mahsuf inşaenin sıfatıdır. Mef'ulü mutlak hasfedilmiş. Sıfat olan evvele mef'ulü mutlağın yerine geçmiştir. Evet. Mesela tekellemü galilen. Tekellemü konuşunuz, galilen az konuşunuz. Galilen nedir? Mef'ulü mutlaktır. E biliyoruz ki mef'ulü mutlak fiiliyle aynı kökten gelmesi lazımdır. Lafızlarının aynı olması lazımdır. E anlıyoruz ki burada ne demektir? Tekellemü, tekellümen galilen demektir. Tekellümen hasfedilmiş. Sıfat olan galilen, mef'ulü mutlak olan tekellümenin yerine geçmiştir. Bu, bu şekilde e, olduğu yerler vardır. Burası da onlardan bir tanesi olmuş oldu. Evvele muzaf, muzaf merratin muzafün ileyhtir. Evet.
Vav atıf ve matuf enşe'eha cümlesi matufun aleyhtir. Hüve mübteda alimün haberdir. Yani hüve alimün cümlesi enşe'eha cümlesi üzerine matuf. Bi külli halgin aliminin mef'ulü bih gayri sarihidir. Bi harfi cer külli mecruru alimin müteallakıdır. Yani alimin bi külli halgin demektir. Öne geçmiş mef'ulümüz amilinden öne geçmiş. Külli muzaf halgin muzafün ileyhtir. Evet, kul fiili e, fiildir, emir fiilidir, emri hazırdır, e, mebnidir. E, harekenin hasfi ile mebnidir. Sükün üzere mebnidir. Tahtında ente faildir. E, lafzen fethe üzere mebni, mahallen fail olmakla merfudur. Yuhyi cümlesi mef'ul bih olmakla mahallen mensuptur. Yuhyi e, fiil muzari'miz başına nasb ya da cezmeden bir edat olmadığı için merfudur. Takdiran zamme ile merfu olmuştur. Yuhyi'de anlattığımız üzere istiskalden dolayı, yani Y üzerine zamme sakil geldiği, ağır geldiği için ha mef'ul bih olmakla mahallen mensuptur. Lafzen sükün üzere mebnidir. Ellezi ismi mevsulümüz lafzen e, sükün üzere mebnidir. Mebni kelimeler mahallinde irab alır. Fail olmakla mahallen merfudur. Enşe cümlesi sıla cümlesidir. İrabtan mahalli yoktur. Enşe fiil mazidir. Fetha üzere mebnidir. Ha mef'ul bih olmakla mahallen mensuptur. Evvele kelimesi mahsuf mef'ulü mutlağın sıfatı olduğu için mensuptur. Çünkü o mef'ul olmakla mensuptur mevsufu. Evvele de evvele de mensup kelimenin sıfatı olduğu için mensuptur. Fetha ile mensup olmuş. Merratin muzafilini olmakla mecrurdur. Esre ile mecrur olmuş. Va fetha üzere mebni, hüve fetha üzere mebni. Mahallen müpteda olmakla merfu, alimin haber olmakla merfu. Kül kelimesi harfi cerinin ismi olmakla mecrur, esre ile mecrur olmuş. Evet, mahallen de mef'ul olmakla mensuptur diyelim. Halgın muzafilini olmakla esre ile mecrur olmuş. Yani mecrurdur. Ne ile mecrur olduğunu göstermiş? Esre ile göstermiş mecrur olduğunu. Evet, alimin de haber olmakla merfu, ötre ile merfu olmuş. Galeden emri hazırımız gul. Evet, yuhyi, ahya, yuhyi'den fiil muzari'miz. Ha, mensubu, mensup ve muttasıl bir zamir. Ellezi ismi mevsul müfret müzekker. Enşe'e, neşe'e kelimesi ifale geçmiş, enşe'e olmuş. Ha, munfasıl, mensup zamir. Evvel müfret isim. Merra yine müfret isim, kere anlamında. Hüve, merfu ve munfasıl bir zamir, ayrık bir zamir. Yani öncesindeki kelimeye bitişmeyen bir zamir. Alimün, alimeden sıfat müşebbehe veya mübalağa ismi fail diyebiliriz. Çok bilendir dedik. Mübalağa ismi fail diyelim. Yani gayet iyi bilendir dedik. Evet, bilme işinin fazla olduğunu ifade ettik. Mübalağa ismi fail diyelim. Kül müfret isim halgin yine halaganın mastarı. Halaga yahlugu halgan şeklinde.
Evet. Sarf nahiv tahlilimiz bu şekilde arkadaşlar. Varsa sorularınız yorumlara bekleriz diyelim. Kısaca tefsirimize bakalım. Ve darabelena mesele ve nesiye halga. Evet. O kafir çürümüş kemiği bize misal getirip insan öldükten ve yok olduktan sonra Allah'ın onu tekrar yaratmasını uzak görüyor. Kendisinin harikulade yaratılışını ve fevkalade bir şekilde ilk meydana getirilişini unutuyor. Onun cevabı kendisinde vardır. Gâle men yuhyil izâme ve hiye ramim. O kafir son derece çürük ve dağılmış olan bu kemikleri kim diriltecek diyor. Savi ayeti şöyle izah eder. O kafir darb-ı mesel olacak derecede garip ve hayret verici bir söz söyledi. Bizim gücümüzü mahlukatın gücüyle mukayese etti. Kul yuhyihellezi enşe'eha evvele merrah. Ey Muhammed, o kafiri ve misallerini susturup boşa çıkarmak için de ki, o kemikleri yoktan meydana getiren ve hiçbir benzeri olmaksızın ilk defa yoktan yaratan tekrar yaratıp diriltecektir. Yoktan yaratabilen tekrar yaratabilir. Ve huve bikulli halgin alim. O nasıl yaratacağını ve nasıl yoktan var edeceğini bilir. Cesetler yok olduktan sonra, sonra onları diriltmek Allah'a güç gelmez. Evet, cümle aslında devam ediyor arkadaşlar. Fakat biz burada bırakmış olalım. Birbirine karışmasın yeni öğrenen arkadaşlarımız için hem sıkıcı olmaması adına hem fazla yüklenmemek adına videolarımızı kısa tutmaya çalışıyorum. Evet, inşallah kaldığımız yerden devam edeceğiz. Görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.